Gençler, hadi bakalım 14 numaralı testimizi çözeceğiz. Burada atom ve periyodik sistemin son testi. Anlamadığınız bir test varsa, yer varsa tekrardan testleri dinleyin. Çünkü aslında testi çözerken biz konuyu da anlattık gençler size. Aslında bu bir sınav çalışmasıdır da onları da size söylemiş olalım. Detaylı anlatmaya çalışıyoruz çünkü burada. Şimdi 14 numaralı testi çözdükten sonra kimyasal türler etkileşimlere geçeceğiz. Bir de etkinliğimiz var. Etkinlikten sonra kimyasal türler etkileşimlerle yeni bir üniteyle yola merhaba diyeceğiz. Şimdi buyurun bakalım. Şimdi bize bir periyodik sistem vermiş. Bakın bu soru tipleri çok güzel soru tipleri. YKS öğrencisiysen de 2025'e hazırlanıyorsan çok güzel bu da. Çünkü periyodik cetvele bakarak buna uygun ne doğru ne yanlış diyorsun. Aslında konuyu tekrar etmiş oluyorsun. Buyurun, kim yanlıştır? Elektron verme isteği en fazla olan. Canlar, elektron verme isteği yani metalik aktiflik. Metaller cetvelde ne tarafta? Sol tarafta. O zaman sola doğru metalik aktiflik artacak. Aşağı doğru baktığımda elektron verme isteği yani metalik aktiflik aşağı doğru artar. Çünkü nedir? Çap artıyor. Çap arttığı için sen çok daha rahat ne yaparsın? Elektron verirsin. O yüzden metalik aktiflikte aşağıda olmasını istiyorum, tamam mı? Sol tarafta ve aşağıda. Şimdi bakın Z'dir, Q'dur, T'dir. Bir kere bunları yollayacağım. X zaten hidrojendir. Bunu yollayacağım. Kim kaldı adam akıllı metal orada benim için? Y kaldı. Evet, elektron verme eğilimi en fazla Y'dir diyeceğim. İyonlaşma enerjisi. Canlar, iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru ne oluyordu? Genellikle artıyordu. Bir sadece şuna dikkat edecektim. 2A 3A'dan fazla. Bir de 3 aşağı 5 yukarı diyor ya. 5A da 6A'dan fazla. Bana iyonlaşma enerjisi soruyorsa bu iki grupla ilgili bir kıyaslama var mı diye bakacağım. Hemen bakalım. Kimi istiyor bizden? T ve Q'yu istiyor. Canlar, T nerede? 3, 4, 5, 6. Tam da istediğimiz gibi değil mi? Normalde sağa doğru artar ifadesini biliyoruz. Hemen burada Q büyüktür T. Evet, sakın demiyorsunuz gençler. Çünkü burada 3 aşağı 5 yukarı var. T 5A'dadır. 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan fazladır. Evet, T'nin Q'dan fazladır. Bak B şıkkı doğru. Tamam mı? Buna dikkat etmeyip hemen A, B şıkkı yanlış diye seni elemeye çalışıyor. Aldanma sakın. Z 2 elektron aldığında yarıçapı T'nin yarıçapına eşittir. Öyle bir şey yok. Elektron aldığında verdiğinde çap eşit olurmuş. Bu ifadeleri geçeceksin bir kere, tamam mı? Öyle bir durum yok gençler. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan X mi? Evet, X'im 7A'da. Buraya göre 7A'daki X büyüktür. Çünkü 8A'da herhangi bir yere element vermemişsin. Elektron ilgisi soldan sağa doğru gittiğinde artar. 8A'da elektron ilgisi aramıyorum. 7A'da en fazladır. Zaten 7A'daki Z en fazla mı diye sormuşsun. Evet, doğru.
Buyurun, sodyum 11 canlar. Bakalım sodyum 11. Hemen açalım canlar bunu. 2, 8, 1. Yani bizim sodyum 3. periyot nerede? Hop 1A grubunda. Tamam. Atom yarıçapı kalsiyum ve potasyumdan küçük müdür? Canlar bakın, potasyum 4. periyot 1A'da. Kalsiyum da 4. periyot 2A'da. Biz periyot grup kıyaslarken ya da periyot şöyle söyleyelim, çap kıyaslarken önce periyota bakacağım. Bakın 3, 4 ve 4. Yukarıdan aşağı doğru gittiğimde çap artıyor. O zaman 4. periyotta olduğu için potasyum ve kalsiyum arasında kıyaslama yapacağım. Sodyumu direkt küçüktür zaten çapı diyeceğim. Tamam mı? Al notunu, not yaz kenara. Biz çap kıyaslaması yaparken gençler önce periyota bakıyoruz. Periyodu büyük olanın çapı da büyüktür diyoruz. Tamam mı? Birinci iyonlaşma enerjisi magnezyumdan küçüktür diyor. Magnezyum nerede? 2, 8, 2. Magnezyum 2A'da. İyonlaşma enerjisi sağa doğru artıyordu. 1A mı 2A mı? O zaman 2A daha büyüktür. Tamam. Magnezyumun daha büyük yani. Sodyum küçük. Doğru. Elektronegatiflik lityumdan büyüktür diyor. Bakalım lityum nerede canlar? 2, 1. Lityum ikinci periyot 1A'da. O zaman lityum yukarıdayken sodyum aşağıda. Elektronegatiflik aşağıya doğru ne oluyor gençler? Azalıyor. O zaman lityumun elektronegatifliği sodyumdan daha büyük olacaktır. Tamam mı? Klor ile aynı periyottadır diyor. Hemen bakalım klor nerede? 2, 8, 7. Bizim klor 3. periyot 7A'da. Tamam, sodyum da 3. periyottaydı. Sorun yok. Değerlik elektron sayısı hidrojenle aynı mı? Hidrojenin son katmanında zaten bir elektron var. Sodyumun da bir var. O zaman değerlik elektron sayısı aynı. Zaten ikisi de 1A grubunda. Geldim. Kim yanlıştır diyor. Canlar, Z'nin 3. katmanında 2 elektronu var. O zaman bizim Z 3. periyot 2A'da. L'nin 3. katmanda 1 elektronu var. O zaman 3. periyot 1A'da. T'nin de 3. katmanda 3 elektronu var. 3. periyot 3A'da. O zaman canlar hop, demek ki bunlar nerede? Yan yana 1A, 2A ve 3A zaten. O zaman 1A kim? L. 2A kim? Z. 3A kim? T. Bu şekilde kıyaslama yaparsam daha rahat bulurum. Kim yanlıştır diyor. Buyurun. İyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru genellikle artar. Ama unutma, 2A ve 3A varsa önce 2A'nın 3A'dan büyük olduğunu sonra 1A diyoruz. Tamam mı? Atom periyodik sistem sorularında iyonlaşma enerjisi soruyorsa lütfen dikkat. O zaman burada Z'nin T'den büyük, L'nin de en düşük olması gerekiyor. Zaten bak hep burada elemeye çalışıyor. Bir önceki soruda da bu şekilde elemeye çalışmıştı.
Elektron ilgisi soldan sağa doğru artar. T, Z, L. Doğru. Proton sayısı Moseley cetvele proton sayısına göre atom numarasına göre yerleştirelim demişti. En sağdakinin en büyüktür o zaman. T'nin yani. Doğru söylemiş. Çap sağa doğru azalıyor. Havucun burnu diye anlattık size. O zaman L'nin çapı en büyük, en başta olduğu için. Çekirdek yüküyle proton sayısı aynı. Çünkü ne demiştik? Bir tane X çizip hemen burayı hop çap diye kodlamıştık. Biz ne dedik size? Çekirdek yükü eşittir aynı zamanda proton sayısı. O da eşittir aynı zamanda atom numarası. Bunların hepsi aynı şeyler demiştik. Şimdi buyurun. X, Y, Z, T 4 tane element vermiş ve kıyaslamalar istiyor. Hay hay. X'im 2, 8, 2. 3. periyot 2A. Y 2, 8, 5. 3. periyot 5A. Z 2, 8, 6. 3. periyot 6A. Yani bunlar 3. periyot bak. Hop. Birisi nerede? 2A'da, birisi 5A'da, birisi 6A'da. Bunlar yan yana X, Y ve Z. Bir de T var, unutmayalım. O da 2, 8, 8, 1 olacağı için 4. periyot 1A. Hop, yeni bir periyot ve grup girdi hayatıma. O zaman şöyle açıyorum. Buraya 1A diyorum. Buraya 4. periyot diyorum. Buraya kimi yazıyorum gençler? T yazıyorum. Bakın kendi çapımda bir cetvel çizdim. Siz de bu şekilde yaparsanız işte sağ artar, sola azalır. Çok daha rahat yaparsınız biliyor musunuz işlemleri. Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Canlar, iyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru artıyordu değil mi? O zaman soldan sağa doğru gittiğimde amanın dikkat, 5A ve 6A var burada. Canlar, 5A'nın enerjisi 6A'dan daha fazla değil mi? Evet, o zaman Y'nin daha büyük Z'den. Amanın elenmeyin. Bak son 3 soruda hep aynı şeyleri söylemiş. Tamam mı? T'nin atom yarıçapı en büyüktür. Çap kıyaslarken yukarıdan aşağıya doğru bakıyorum. O yüzden T'nin atom yarıçapı en büyüktür ifadesi doğru. 2 gelecek. X'in elektron verme isteği en büyüktür. Elektron verme isteği derken metalik aktifliğe bakıyorduk gençler. Yukarıdan aşağı doğru indiğimde T'nin o zaman en altta olduğu için metalik aktifliği bir kere T'nin daha yüksek olması gerekiyor. 3'ü ne yapıyorum? Üzülerek alamıyorum. Tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi bana vermiş. O zaman şunu söyleyeyim. Doğru olabilir diyor. Tamam mı? Mesela şey desek, X ve Z aynı grupta yer alır diyor. İhtimal var mı gençler? Mesela X N'e 1 dersek eğer. Tamam, N'e 1 dediğini düşün. X 1 olur. Z 3 olur. O zaman X'in benim hidrojen 1A'da, Z'de lityum 2, 1, 1A'da. A olur. N'e 1 verirsen gençler birincisini yakaladık. Birincisi olur N'e 1 verirsek. Tamam mı? Yani birinci şık olabilir. Bunu tutturduk. Tamam mı?
Geldim. Sonra birinci iyonlaşma enerjisi Y büyüktür Z büyüktür X olabilir mi? Bak olabilir bu da. Neden biliyor musun? 2A, 3A onu kıyasladığım zaman bu Y'yi 2A bunu 3A yaptığın an olur. Yani mesela ne olacak? X'e 9 mu verirsem olur mesela. X'e 9 verirsem yani N'e 9 verirsem Y'ye 10 vereceğim. Z'ye de 11 vereceğim. Bu nerede? 7A'da. Bu nerede? 8A'da. Bu da nerede olacak? 1A'da olacak. O zaman Y'nin mesela en büyük olacak. Sonra X olur. Sonra Z olur. 9 verirsem olmuyor. O zaman değiştirelim hemen. Kaç verebiliriz? Hoppala hoppala hoppala. Şöyle yaparsak mesela bunu 2A yapacak şekilde söylersek mesela 11 verirsek, tamam mı? Bu 11 olsa, bu 12 olsa, bu 13 olsa bak oluyor. Bu çünkü 2A'da, bu 3A'da oluyor. Y büyüktür Z, X oluyor. Bu şekilde verirsen numarayı bu da olabiliyor. 2'yi de yakaladık, tamam mı? Elektron ilgisi soldan sağa doğru ilgi arttığı için gençler Z, Y, X oluyor mu? Oluyor zaten. Bana verdiğim, yani bu verdiğim numaralara göre bu da tutuyor. Olabildi. Şimdi periyodik sistemden alınan bir kesitte yerleri verilen metal ve bunların hepsi metalmiş. Tamam, bu önemli bilgi. Kim doğrudur diyor. Hepsinin metal olduğunu düşün, tamam mı? Metalik aktiflik aşağı doğru artacak gençler. O zaman T'nin bir kere en büyük olması lazım. Gitti. Atom yarıçapı, önce periyoda bakacağım. Aşağı doğru arttığı için en büyük T, sonra Y, sonra Z. Gitti. Elektron ilgisi aşağı doğru azalır. Tamam mı? Buraya doğru artacak. O zaman aşağı doğru azalırsa Z'nin bir kere en büyük. Sonra Y, sonra T gitti. Çekirdek yükü proton sayısıydı zaten. Sırayla yazıyorduk biz bunları. O zaman en büyük T, sonra Y, sonra Z olacak. Bu da gitti. İyonlaşma enerjisine baktığımda aşağıya doğru iyonlaşma azalır. O zaman en yukarıda kim var? Z. Sonra Y, sonra T. Evet, bu nedir? Doğrudur. Hadi bakalım. Şimdi ne diyor? Buna göre bir tepkimeler verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Tamam. Sodyumdan bir elektron koparmak için gereken enerji bu mu? Evet gençler, bakın sodyum nötrken sen bir tane elektron koparmışsın. 495,8'lik enerji vermişsin. İyi, yüksek değil mi? O zaman doğru. Zaten soruda vermiş. Elektron ilgisi endo ya da ekso olabilir mi? Gençler elektron ilgisi alması sırasındaki enerji değişimi. Bak eksi bizde almaktı. Berilyum bir tane almış artı 240. Flor bir tane almış. Bak hop burada 328. Bak dikkat et. Okun önündeyse almış. Okun sağındaysa Vermiş. Yani endo ya da ekso. Endo demek ısı alan demek. Egzo demek ısı veren demek. Tamam mı? Geldi. Berilyumun elektron ilgisi florun elektron ilgisinden yüksektir. Gençler berilyumda 240 iken florda nedir? 328. Florun daha yüksek. Zaten soruda ne yapmışsın? Sen bana bunu vermişsin. Tamam mı canlar? Şimdi ne istiyorsun? Periyodik özelliklerden hangileri bir yönünde, şimdi buraya doğru gittiğinde azalırken aşağı doğru gittiğinde artacakmış. Tamam. Çap. Zaten kardan adam aşağı artar, sağa azalır. Elektron ilgisi sağa doğru artar. Çünkü alması sırasında ilgiydi. Ametaller almak ister. Elektronegatiflik kimyasal bir bağdaki elektronları çekme isteği. Negatif, ametaller sağda. O zaman sağa doğru bir kere artacak bir yönünde. İyonlaşma enerjisi sağa doğru çap azalır. Elektron koparmak zorlaşır. İyonlaşma enerjisi genellikle artar. Metalik aktiflik. Metaller nerede gençler? Sol tarafta. O zaman metalik aktiflik sola doğru bir kere artar. Yani sağa azalır. Çünkü ametaller orada. Sağa doğru ametalik aktiflik artacak. Aşağı doğru gittiğinde de çap arttığından dolayı gençler elektron verme isteği artıyor değil mi? O zaman 1 ve 4. Zaten metalik aktiflikle atom yarıçapı aynı. Diğerleri aslında bunun tersi diye bir kodlama yapıyorsunuz. Yani ezberlemenizi istemeyiz ama aklınızda da hadi bulunsun, tamam mı? Atom yarıçapıyla diğer özelliklerim ters oluyor genelde. Periyodik sistemde aynı gruptayız. Metalik aktiflik artarken, yani aşağı doğru metalik aktiflik artar. Ama yukarıdaki niceliklerden hangisi azalır diyor. Şimdi bunu düzgünce yapalım, bir testte eleniyorduk az daha. Tamam mı? Metalik aktifliğin arttığı yönde, yani aşağı doğru, yukarıdaki 3 öncülden hangisi azalır diyor. Tamam, doğru anlamışız. Atom yarıçapı. Gençler atom yarıçapı aşağı doğru artar. Elektronegatiflik aşağı doğru ne olur gençler? Azalır. İyonlaşma enerjisi aşağı doğru ne olur? Azalır. Bak artık şey gibi oldu, bilgi. Biliyorsan yap, biliyorsan yap. Elektronegatiflik bir atomun bağ elektronları kendine çekme ölçüsü olarak adlandırılır. Evet, doğru bir tanım. Kim doğru elektronegatiflikle ilgili? Soy gazların bağ yapma eğilimleri olmadığı için elektronegatiflikten bahsedilemez. Mantıklı çünkü elektronegatiflik için ne diyorsun? Kimyasal bir bağdaki elektronları çekme. Soy gaz bir bağ yapmak istemiyor ki. Değil mi? O yüzden doğru, bahsedemiyorum burada. Burada ihmal var soy gazlarda. Atom yarıçapı küçüldükçe elektronegatiflik genellikle artar. Şimdi Çap küçülüyorsa bağdaki elektronları kendine ne yaparsın o zaman? Daha çok çekersin, değil mi? Evet. O zaman elektronegatiflik artar. Mantıklı. Atom aynı periyotta. Tamam. Çekirdek yükü arttıkça, yani sağa doğru. Elektronegatiflik ne oluyordu gençler? Artıyordu. Ya elenme. Sağa doğru çekirdek yükü artıyor. Değil mi? Çünkü cetvele Moseley ne demişti? Sırayla yerleştir. Öyle yerleştirdik biz atom numarasına göre. O zaman sağa doğru gittiğimde elektronegatiflik ne oluyor zaten cetvelde? Artıyor. Elenme lütfen. 11 soru var galiba. Tamam. Şimdi buyurun. Gene bir cetvel vermiş. Kim yanlıştır diyor. Haydi bakalım. Birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan elementin iyonlaşma enerjisi sağa doğru artıyor. Tamam mı? Aşağı doğru azalıyor. O zaman birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan elementin proton sayısı en büyüktür. En aşağıdaki kişidir. Potasyumdur. Doğru. Elektronegatifliği en büyük olan element. Soldan sağa doğru gittiğimde soy gazlarda elektronegatiflik aramıyorum. O zaman elektronegatifliği en büyük olan element azot. Bunun değerlik elektron sayısı en büyüktür diyor. Üzgünüm. Değerlik elektron sayısı argonun 8'dir. En büyük odur. Tamam mı? Soy gazlarda çünkü biz elektronegatiflik aramadığımız için diğerlerine bakıyorduk. Helyumun birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Evet, sağda ve en üstte. En büyüktür. Potasyum iyonundan bir tane elektron koparmak için argon atomundan bir tane elektron koparmak için gereken enerjiden büyüktür diyor. Şimdi gençler potasyum bir tane elektron verdiğinde soy gaz düzeyine ulaşıyor değil mi? O yüzden soy gazlarda kararlı olduğu için elektron koparmak ne oluyor? Daha büyük oluyor. Tamam mı? Şimdi birinci periyottaki elementlerden atom yarıçapı en küçük olanın, birinci periyotta kim var? Hidrojen ve helyum var. Atom yarıçapı küçük olan diyor. Sağa doğru gidersen helyumun daha küçük. Elektron ilgisi büyüktür diyor. İkisi arasında kıyaslama yaparsam evet diyeceğim. Daha büyüktür. Ama biz bunları ihmal ediyoruz zaten gençler, tamam mı? Vardır ama sıralama yaparken elektron ilgisi, elektronegatiflik genelde zaten soy gazlarda düşünmüyoruz. 11 soru varmış. Anlaştık mı? Güzel bir testti gençler. Herhangi bir sıkıntı varsa lütfen yorumlarda buluşalım. Şimdilik kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.